Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte kuşlarımızı dışarı salacağız. Ben yemliklerini önlerinden aldım bunların. Ee, bakın yavrumuz da yuvadan kendisini artık kenara almış. Ee, büyüyor yavaş yavaş yavrumuz. Evet, bugün güzel bir gün arkadaşlar. O kadar çok sıcak yok Bursa'da. Ve bugün pazar günü. Ve bugün arkadaşlar kuş pazarı var e, Bursa'da. Kuş pazarımız e, bir iki haftadır kapalıydı. Tekrardan e, açıldı arkadaşlar. Şu an kuş pazarımız var. Evet. Şu, şurada bir kavga var. Posta ile bizim kendi yavrumuz kavga ediyor. Posta tabi <laughs> döver. Bakın yere düştü bizim yavru. Posta bayağı artık kızıştı, postanın erkeği. Gelene geçene kafa tutuyor şu an. Postanın erkeği kızıştığı için, hani yavruluktan çıktığı için hmm, gelene geçene kafa tutuyor arkadaşlar. Kötü bir durum. Evet. Kuş pazarına gitmek isteyen arkadaşlar gidebilirler. Bugün kuş pazarı açık. Ee, ben de gideceğim. Vakit bulabilirsem gideceğim arkadaşlar. Şu an sabahın erken saatleri, biraz daha hava şey olsun, açılsın. Gideceğim arkadaşlar şeye, kuş pazarına. Kuş pazarından e, ne alacaksın abi diyeceksiniz. Kuş pazarından arkadaşlar bıldırcın alacağım eğer bulabilirsem. Yumurtlayan bıldırcın almayı düşünüyorum. Şu benim karantina kümesini biliyorsunuz. Oraya alacağım bıldırcın. beş altı adet bıldırcın alacağım arkadaşlar. Eğer bulabilirsem. İstediğim türde bulabilirsem alacağım. Gitmişken de belki bir video çekerim sizlere. E, atarım kanala. Ama gide gidersem yani arkadaşlar, gitmezsem at, yani şey yapmam. E, çekmem. Çekemem daha doğrusu. Şöyle ben önlerinden çıkayım. Kuşlarımız çıksınlar dışarıya. Şu yemliği dolduralım. Kuşlarımız dostlara dışarı çıksın. Evet arkadaşlar. Şöyle. Niye koyalım buraya? Kuşlarımız dışarı çıksınlar, havalansınlar biraz. Hava gerçekten güzel. Çok büyük bir sıcaklık yok. Evet, şu an mavi kanat hünkârımız dışarı çıkıyor.
Umarım kuş pazarı tekrardan kapanmaz. Yani arkadaşlar e, bir tane kuş pazarımız var. Onu da sürekli çeşitli bahanelerle sürekli kapatıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Vallahi bir tane kuş pazarımız var arkadaşlar bizim. Yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum. Zaten sadece de kuş yok. Yani bir sürü çeşitli kanat hayvanları var orada. Ee, sadece güvercin olsa tamam diyeceğim eyvallah ama yani bir sürü kuş var, yani kanatlı hayvan var. Ee, yani kafes kuşlarından tutun da e, tavuğuna kadar, horozuna kadar her şey var yani orada. Umarım bir daha kapanmaz ya. Dediğim gibi işte bıldırcın bulabilirsem alacağım. Ee, geçenlerde hani kapanmadan önce bir ara gittim de bıldırcın görmüştüm ve e, kafama yattı yani. Şöyle bir yumurtlayan bıldırcın alsak şuraya fena olmaz şurada. Ee, şu alt tarafa bayağı bir sığar zaten. Bakın bayağı büyük. Ee, o bıldırcınları yazık küçük küçük kafeslerde besliyorlar. Sıkış tepiş oluyor hayvanlar. Ee, yani oralarda böyle yaşayab-, yaşayabilen hayvan burada çok rahat yaşar. beş altı tane alırız buraya. Orada yumurtlarlar inşallah. Yumurtlar, yumurtalarını da alırız. Bakalım deneyeceğiz. Belki de e, kuluçka makinesi de alıp üretim de yapabilirim onlardan. Yani bir deneme amaçlı alacağım bakalım. Hani nasıl. E, çok koku, çok koku yaparlarsa elden çıkartabilirim. E, umarım çok koku yapmazlar. Arkadaşlar eğer tabi bıldırcın hakkınızda, hakkında bilgisi olan varsa, besleyen varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar. Hani nasıl olur, nasıl biter? Biraz bilgi versinler bizlere. Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı oldu, tekrardan videoyu başlattım. Şimdi arkadaşlar şunları biraz uçuralım ya. Şu, e, İstanbul'ları falan uçuralım. Bakın İstanbul'larımız uçuyor. Evet, İstanbul'lar uçtular. Diğerleri direkt karşıya kondu arkadaşlar. Diğerleri zaten çatının üstüne çıkmıştı. E, şu postalar olmasa diğerleri de uçar da postalar arkadaşlar e, engel oluyor kuşlarımıza uçmasına. İstanbullar ama uçuyor. İstanbullar onları dinlemez. İstanbullar basar gider. Nereye çıktılar göremiyorum şu an İstanbulları. Bayağı yükseldiler. Diğerleri karşıda. İstanbullar bayağı yükselmiş. Şöyle yemliğimizi şeye koyalım bari de dışarıda kalmasın. Kümesin içine koyalım. Bakın şurada karşıdalar. Karşıda şu an beyaz hünkâr erkeğinin erkeği ve şey var. Ee, Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Yine bir aksilik oldu. Ee, videoyu durdurdum. Bugün bayağı bir video durdurduk, başlattık. Ee, şurada yavrumuz var. Bunlar da çam kabuğu kanatlarım takım olarak duruyorlar. Diğerleri komple çıktılar arkadaşlar kümesten. Bakın şurada İstanbul ve benim kendi yavrum uçuyor. Hünkar yavrum. Ama şimdi kon-, konarlar muhtemelen. Aksilik olduğunda çünkü yavru onlarla beraber kalktı, uçuyordu. Yavru bayağı güzel uçuyor ya. Maşallahı var. Bu bunların altından gelen yavru arkadaşlar. Güzel uçuyorlar ikisi de. Yani e, bayağı hoşuma gidiyor onlar. Şurada yavrumuz var. Yavruya biraz daha yakınlaşalım bakalım. Ne durumda? Bakın yavru bu şekilde. Bu kanat, kanadında gördüğünüz e, böyle pare diyorlar bunlara. Kanadında gördüğünüz pareler daha da açılacak arkadaşlar. Anne babasının onlar beyaz. Bu, bunun kahverengi gel-, geliyor şu an. Ama bu da beyazlaşacak. Çok daha güzel bir renk alacak. Yani şu an yavrulukta olduğu için bu şekilde. Anne babası da ilk geldiğinde bana yavruydu. Aynı, aynı böyleydi. Aynı bu şekildeydi. Daha sonra tüye girdiler. Tüyden sonra çok güzel oldular. Ve benim şu an uçan yavrularım da bunlar, bunlar gibi olacak. Yani bunlardan hatta daha da güzel olacaklar. E, tüye girdiklerinde kendi yavrularımdan bahsediyorum. Şu an kuşlar arkadaşlar koyu renkli benim kendi yavrularım biraz. Yani e, babaya göre koyu renkliler, anneye göre açık renkliler. Muhtemelen aynı baba gibi olurlar. Hatta babadan bile iyi olacaklar bence. Arkadaşlar bir de şimdi bu kümesi açayım ben. Bu kümese e, üst tarafa mı koysak acaba alacağımız bıldırcınları, yoksa alt tarafa mı koysak bilemedim. E, üste koyarsak şuraya bir eğimli, eğimli bir şey koyacağım arkadaşlar. Bunu, bunu eğimli yapacağım şu e, tahtayı. Nasıl eğimli olacak derseniz, bunun dur-, durduğu bakın şurada şeyler var. Gördünüz mü? Bakın bir, bir burada var. Bir de burada. Bunu biraz daha şu aşağılara alacağım. Şuralara alacağım onları. Bu daha eğimli duracak. Şuraya da bir tane hazne koyacağım. Bakın zaten burada bir tane biraz boşluk var, bir parmak kadar. Şurada bakın bir, bir parmak boşluk kalıyor. Oraya da bir hazne koyacağım küçük. Ee, o hazneden artık yemlik ya da yumurtlamaları için bir yer yapabilirim. O şekil olabilir. Ee, başka bir şey. Hatta belki de bunu kullanmam arkadaşlar. Bu tahtayı kullanmam. Belki de şu şekil yaparız. Bu tahtının yerine e, şöyle bir tel çekerim buraya komple. Yani otelin altına da şöyle bir sürgülü e, bir şey çakarız. Tahta gibi. O, yani bunu bunu çakabilirim mesela. Bunu alırım, çıkarım. Direkt bunu temizler, tekrar takarız. Hani e, daha kullanışlı olması açısından kuşlar da hem kendi pisliklerine basmamış olurlar. E, daha güzel olur. Hani kuşlar zaten ağır kuşlar değil bıldırcınlar. E, bakın burası daha önceden kaçağın olduğu yer. Kaçağın, kaçak bayağı pisletmiş burayı. Onu temizlemedik. Tabii bıldırcınları aldığımızda, getirdiğimizde temizleyeceğiz. Temizlemeye mecburuz.
Bakın orada çam kabuğu kanatlarımız da yemlerini yiyorlar. Evet. Dediğim gibi kuş pazarı arkadaşlar açık bugün. Ve bugün arkadaşlar e, akşamüstü çekilişi gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz bu pazar çekiliş var demiştim, sözümde duracağım. Ve çekiliş gerçekleştireceğim. Eğer çekilişe hala katılmak istiyorsanız e, katılabilirsiniz. Akşama kadar süreniz var. Akşama kadar dediğim saat sekize kadar süreniz var arkadaşlar. Akşam sekize kadar. Abone olabilirsiniz. Kanalımız hangisi diye soracaksınız. Bilirkişi adlı kanal var. O kanala abone olan arkadaşlarımı çekilişe alıyorum. O kanala nereden ulaşacaksınız? Açıklama kısmında o kanalın linkini verdim. Eğer oradan ulaşamayanlar olursa diye de yorumlara Bilirkişi adlı kanaldan yorum yapacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ona abone olanları çekilişe alıyorum. Çekilişimiz bugün akşam oluşacak. Umarım hak eden kazanır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.